Kalıpları yıkan, modayı baştan yazan, ekranların gözdesi Doya Doya Moda'da haftanın ikinci günü başlıyor. Alışveriş için Bakırköy'de toplanan yarışmacılarımızı daha fazla bekletmeden yanlarına gidiyoruz. Günaydın hanımlar.
Günaydın.
Eda, bu ne mutluluk.
Çünkü dün birinci oldum. İnşallah bu hafta hep böyle gider. Çarşamba, perşembe de birinciydim ama cuma çok güzel fiyasko oldu bana. Kapak oldu. Neyse pazartesi topladık. İnşallah böyle devam eder.
Sen fiyasko olunca Aleyna yandan yandan gülüyor ama.
Ya gülsün, bir şey olmaz. Bu hafta ona kolyeyi vermeyeceğim. Ben de ona güleceğim.
Bu hafta sana kolye veren kim olacak peki?
Jüri olacak baby'si.
Görüşürüz.
Belki de alamayacaksın.
Sen dedin ki ben buradayım, bu saatten sonra kolye alabilen alsın dedim. Bak Aleyna'cık aldı.
Ben kolyeyi bir puanla kaçırdım. Sen neredeydin?
Ya zaten dün Gülşah da bunu, Gülşah Hanım da bunu söylüyor.
Sen neredeydin?
Herkes bir puan, iki puan.
Sen neredeydin?
Sanki 40 puan farkla kaçırıyormuş gibi. O kadar fark zaten yok baby'si.
Dün Gülşah Hanım şunu da söyledi. Ben kolyeyi Melike aldı sandım. Bunu da hatırlatayım.
Aldı sandım değil, alacak sandım dedi.
Bunu da hatırlatayım. Esra sen hiç konuşma. Listenin ilk dördünde bile yoksun.
Yine geçmişte takılı kaldınız hanımlar. Konumuza dönelim isterseniz. Bugün alışveriş için neredeyiz?
Bakırköy!
Konseptinizi açıklar mısınız?
Star parçanı sen seç.
Star parçanı sen seç konsepti için bütçeniz tam tamına 850 lira. Alışverişe hazır mısınız?
Evet.
Herkes hazır olduğuna göre Bakırköy'deki 2 saatlik alışveriş süreniz başlıyor. Kızlarımız 850 lira bütçeyle Bakırköy sokaklarına karışırken ilk olarak ikiz kardeşler Dilan ve Dilara'nın yanındayız. Günaydın hanımlar.
Günaydın.
Bugün çok mutlu görünüyorsunuz.
Evet, çok heyecanlıyız.
Çok mutluyuz.
Çok enerjik başlamayı düşünüyoruz.
Ve çok iddialıyız bugün. Korkun canım bizden bugün.
Bugünün konseptinde nereye gidiyorsunuz peki?
Yakın bir arkadaşımızın yeni çıkardığı markanın eventine gidiyoruz ve orada kısa bir podyum yürüyüşü yapacağız.
Siz mi tanıtıyorsunuz markayı?
Tabii ki yani.
Bugünün konseptini yeniden hatırlatır mısınız?
Bugünün konsepti star parçanı sen seçti.
Star parçanızı seçmeye gidelim mi?
Evet.
Seçiyoruz. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Günaydın Melike. Bugünün konseptinde neredesin peki?
Bugün Fashion Week'e gidiyorum ben dış ses. Konsepte kış olsun. Kürk tercih edeceğim çünkü. Oradayım.
Hazırsan alışverişe başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Günaydın İlayda.
Günaydın.
Bugünün konseptinde nereye gidiyorsun?
Benim konseptim dış ses. Bugün arkadaşlarımla önce yemek yiyeceğim, sonra eğlenmeye gideceğim.
Alışverişe başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Günaydın Esra. Bize konseptinden bahseder misin?
Ben bir müzikal korku filminde başrol oyuncuyum. Galaya gidiyorum, ödül alacağım. Beşiktaş'ta bir otelde. Vakit kaybetmeden başlayalım.
Bakalım Aleyna bugünün konseptinde nereye gidiyormuş?
Benim konseptim, ben dünyaca ünlü bir starım, ünlüyüm. Bir şirketle iş görüşmesi için yola çıktım. Pıtı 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 gideceğim, iş görüşmemi yapacağım, sonra kahve içeceğim.
Kombininde star parçanı patlatman gerekecek.
Bence de sana bir sürpriz Bakalım benim bugün star parçam ne? Alışverişe başlıyorum. Bye bye.
Günaydın Hülya. Star parçanı sen seç konsepti için aklında neler var?
Birincisi star parçamı bir çizme yapmak istiyorum ya da bot. İkincisi 5. kolyeyi almışım ve arkadaşlarımla kutlamaya gidiyorum.
Nereye gidiyorsun peki?
Herkes bebeğe gidiyor. Ben bebeğe gitmiyorum. Ben de nereye gideyim? Ben de Kuruçeşme'ye gideyim.
O halde alışverişe başlayalım mı?
Hadi başlayalım artık.
Günaydın Eda. Bugünün konseptinde aklında neler var?
Bugünkü konseptim, ben hastayken biliyorsunuz bir konsept vardı. Sevgilimin doğum gününü kutluyorum konsepti. Ben de hasta olduğum için kutlayamamıştım. Ben de geri kalmayayım dedim. Hasta da olsam konseptime devam edeyim dedim. Bugün o yapamadığım konsepti yapacağım.
Star parçan ne olacak peki?
Star parçam elbisem.
Alışverişe hazır mısın?
Evet, dış ses.
Kızlarımız star parçanı sen seç konsepti için Bakırköy sokaklarını arşınlarken biz de ikiz kardeşlerin yanına geliyoruz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Abi bana bir saten kumaş lazım.
Olur.
Kalın da olabilir, ince de olabilir ama ilk inceyi görebilir miyim?
Tamam. Şöyle
Saten kumaşla ne yapacaksınız?
Etek diktireceğim bu kumaştan.
Ben de elbise. Bana 1,5 metre lazım. Hı hı.
metre olur efendim.
Bunun siyahı var mı?
Bunun siyahı da var. Siyah
Tamam, ben de siyah istiyorum.
Farklı renklerde mi alıyorsunuz yani?
Tabii.
Evet.
Benim ne oldu abi?
190 oldu. Bu da 110 lira oldu.
Kumaşlar alındığına göre şimdi nereye gidiyoruz?
Ben otriş almadım, ona bakmaya gidiyoruz.
Sonra hemen terzi.
Ondan sonra terzi, evet.
Siz alışverişe devam ederken biz de Melike'nin ilk kombinini inceliyoruz. Kürk mü denedin Melike?
Evet, bayıldım, bayıldım, bayıldım.
Kürkün gerçek mi yoksa?
Gerçek bir kürk değil biliyorsun ki ama imitasyon. Bayıldım. Rengine, desenine, dokusuna çok güzel.
Bu suni kürkü nasıl kombinlersin peki?
Bir tane çorap diktireceğim.
Neden sessiz konuşuyorsun?
İçeride başkaları var. O yüzden ben sana sonra bir sonraki yerde söylerim ne yapacağımı, tamam mı?
Anlaştık Melike. Üzerindeki kürkün fiyatı ne kadarmış peki?
600 TL dış ses kürküm, 300 lira da çantalarım.
Deneyecek başka bir kürkün var mı?
Evet dış ses, bir suni kürküm daha var. Onu da deneyip hemen geliyorum.
Sen yeni bir kürk denerken biz de Esra'nın yanında alıyoruz soluğu. Bugün yine tasarım mı yapıyorsun yoksa?
Yine bir değişiklik yapıp tasarım yapacağım. Yani bugün ödül alacağım için star parçalarımın yarışması gerekiyor. O yüzden güzel bir tasarım yapacağım.
Nasıl bir kumaş arıyorsun peki?
Jarse bir kumaş bakıyorum ben beyefendi. Böyle esnek olsun. Kalem bir elbise yapacağım. Elbisem çok numaralı değil zaten.
Eda ile aranızın bozulması puanlarını etkilemiş olabilir mi?
Eda ile aramızın bozulması ne benim ne de Eda'nın puanlarını etkilemedi bence. Çünkü Eda benimle aslında bence küsmedi. Konuşuyor benimle. Ben çok Eda ile konuşmuyorum ama o benimle konuşuyor. Dün de dediğim gibi gelip bana sarılıyor, öpüyor vesaire falan. EDA'NIN bende gönlü var. <laughs> Yani beni seviyor, bunu biliyorum. Ama niye böyle davranıyor onu anlamıyorum. Algı yaratmaya çalışıyor ama onda başarılı olamıyor bence. Çünkü dediğim gibi ben onun gözlerinin içine her baktığımda hani benimle konuşmaya fırsat arıyor gerçekten. Bunu hissediyorum.
Bizler zaten sen ve ben tek başımıza oldukça güçlü karakterler olduğumuz için bizim birleşmemizi, daha da güçlenmemizi istemiyorlar.
Özellikle aramızı bozmaya çalışıyorlar. O yüzden oyuna düşmemeni tavsiye ederim Esra.
EDA'nın senden özür beklediğini biliyorsun değil mi?
EDA'nın benden özür beklediğini biliyorum. Ancak ben Eda'ya özür dileyecek hiçbir söz söylemedim. Bence Eda benim kalbimi çok kırdı. Bu yüzden özür dilemesi gereken kişi kesinlikle ben değilim. Eda'cığım sensin. He, özrünü de kabul eder miyim, etmez miyim orasını düşünürüm.
Bu konuyu yeniden gündeme getireceğiz ama önce kumaşların ödemesini yapmak için kasada buluşalım mı?
Hadi görüşürüz.
Esra seçtiği kumaşlar için toplamda 175 lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Neye karar verdin Hülya?
Çizme aldım, çorap çizme, bir tane trench coat aldım. Bir tane dümdüz bir siyah elbise vardı, onu rica ettim. Onu aldım, bu kadar bir ses.
Ne kadar ödüyorsun hepsine peki?
Ne ödüyoruz Ozan Bey? Duyuyor musun? Dış sesçim, duyuyor musun? Ne ödemek istiyorsun diyor. O zaman ben şöyle yapacağım. 250 TL vereceğim Ozan Bey.
Neredeyse bütün kombini buradan aldın Hülya. Gidip aksesuarlarını da alalım istersen.
Hadi artık gidelim dış ses.
Sen aksesuarlarını seçerken biz de Eda'nın denediği kombini inceliyoruz.
Buradan değil buradan, anladın mı?
Ne anlatıyorsun Eda?
Bu elbisemin sırt dekoltesi var. Dolayısıyla ben dekolte kısmında bir takı istiyorum. Ya uzun bir taşlı kolye alıp buradan sarkıtmak yerine dekoltemden sarkıtacağım. Ya da vücut aksesuarları vardır biliyorsunuz, bikinilerle, mayolarla kullanılan. Onu da buradan kullanacağım ama yine sırtımdan belki kullanabilirim.
Fiyatı ne kadarmış bu elbisenin?
Bu elbisenin fiyatı 600 TL. Ben şimdi ikinci kombinimi deneyeyim mi?
Hadi deneyip gel o zaman.